Arkadaşlar selam, bugün e, Rainbow Friends Rainbow Friends ikiyi ikinci kez bitireceğiz.
Rainbow Friends ikinci bitireceğiz.
Rainbow Friends Chapter acaba Tala acaba Chapter üçü üç kere mi bitireceğiz?
Arkadaşlar
Aha Gazi bir olmuşum lan. Gazi, oha Tala ga
ben Gazi üç olmuşum.
bir tane bir tane adam Gazi on yedi olmuştu, hatırlıyor musun?
Arkadaşlar. Hı.
Hatta Tala bunun sonunda Seek'in Seek'in kovalaması var.
Bu videoda yapmayanı o açmayanı
Gördün mü lan, usta bile beni takip ediyor adam ya. Tala gel en önüne. Bin en önüne. Neyse.
Utku buraya otur. Evet. Yeah. Oh yeah. Utku bir sağ sağ sol yapsana, sen de götürebiliyorsun değil mi?
Evet.
Aynen. Yeah adamım. Oh yeah. Şimdi Marmot. Utku da benim adım Marmot.
Hadi hadi.
Oğlum ben niye kafamı tutuyorum lan? Baksana ben kafamı tutuyorum.
E tabi oğlum, senin kafan büyük, buz kafa ya, büyük oluyor.
Aa başlıyor.
Yes be, eğlen, eğlenceli an. Bu arada bu çok eğlen...
Evet ama pek de sinir edici bir an olabiliyor.
Aynen ya. Böyle canavar geliyor, az kalsın öleceksin sanıyorsun.
Oyunu severim. Oyunun sesine bir canım gerekiyor bu arada.
Oha adam oradan geldi.
Baya baya. Şöyle.
Oğlum bu çok güzel ya bu bölüm. Oğlum bu son çok güzel oluyor.
Rainbow Friends birin sonu o kadar iyi değildi.
Aynen oğlum ya. Bayağı kötü.
Rainbow Friends iki büyüktür.
Tabii oğlum ya. Herhalde.
Utku bana göre büyüktür bütün en şey şehirleri. Bütün Türkiye şehirleri.
Abartma lan.
Bana göre öyle.
Tamam lan, ben ne diyeyim, Rainbow Friends Chapter iki büyüktür bütün dünya. Allah Allah.
O sırada başka bir tane oyun çıkar ve bir şey deriz. Ya kanka bu oyun dünyanın en iyi. Allah başlıyor. Utku şimdiden şöyle yapmıyor. Baksana oraya.
Evet, eğ- aksiyonda an başlıyor. Ya hadi. Tala bu arada oyun sebepsiz yere bizi orada öldürürse saymam.
Aa, kesinlikle. Bu son kolaymış lan.
Bu son bayağı kolay var.
Aynen ya. Rainbow Friends birin sonu Daha da kötüydü ama daha da zordu. Yok daha da kolaydı ya aynen. Çok güzel.
Bak sen oğlum aksiyon dolu. Hayır çok kötü bu da. <laughs>
Oğlum.
Çok korkuyorum.
Ben de.
Lan hadi. Aa! Çok korkuyorum lan. Çok değişik.
Aa, çok korkutucu.
Harbi oğlum ya öleceğiz sanıyorum. Evet. Ya! Ya hadi. Aa! Aa, çok güzel lan. Mavi de çıksın var ya. Ya mavi de çıktı. Bu ne? Ama bu gelmiyor. Ya. Tamam açıldı düz yol. Ya burada mavi geliyor. Buraya mavi geliyor.
Aynen bu çok korkutucu.
Tamam o zaman Talha ben güvene almadan buraya kaçıyorum. Buraya mavi düşecek şimdi. Ama oğlum mavi. Aa bak C koşusu. C koşusu. C koşusu. Ve oyun bitti. Bye.